Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki sahnede yine ortalığı savaş alanına çevireceğiz. Polise çatışacağız. Dağlardan kaçacağız. Aksiyon dolu bir bölüm olacak. Şu an başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir araç almamız lazım. Şu aracı alalım. Evet, aracımızı aldık. Devam ediyoruz.
Is killing me.
Şu yoldan aman bir yere çarpmayalım. Şu ne, polis mi? Yok. Şu kamyonları uçurmak lazım. Aman aman aman, yanlışlıkla araçtan indik. Olsun, sorun değil. Şu aracı uçurmadan havaya kaçtı lan. Hep boş ateş ediyoruz. Hemen bu defa da ancak kendi aracımızı uçururuz. Yok, o araç çok hızlı gidiyordu. Arkadaşlar, onlara bulaşamayız. Şuradan gidelim. Şu ticari taksi durduracağım ama hepsi kaçıyor. Aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Ha, şu itfaiyeyi yakalayacağım ha. İlk defa bir tane itfaiye bineceğim. Çekil çekil, yavaş lan, yavaş yavaş. Of. Niye durmuyorsun lan? Sana iki tane bomba atayım da gör.
Watch it! LSPD! Oh, where's my cover?
Şerefsizler.
Don't you move! Holy shit! Get down!
Ha. Oh, bu defa da kendimiz öldük arkadaşlar. Tekrar baştan başlayalım.
That's cool, homie. Thanks.
Kimseyi korkutmadan şu arabayı alacağım.
What's going on? Oh, crap.
Bu arabayla devam edelim.
Of, şu arabayı alsam önünü kessem alırım da. Bakalım kesebilecek miyiz? Ha, kestik.
Hey man, what's up?
Hemen inelim. Hemen aşağı inelim araçtan.
You gotta watch out, fool.
Bu arabayı bir yere çarpmamak lazım.
That was insane.
Bakalım o gayet, gayet güzel bir araç ha.
You bastard.
Böyle son gaz devam ediyoruz. Aman. Şöyle kendimize bir konum ayarlayalım. Neredeyiz? Buradayız. Nereye ayarlayalım? Şöyle ortada bir yere ayarlayalım. Ya da şurada. Evet, bulduk. Ayarladığımız konuma göre hareket etmemiz lazım. Ne tarafa gideceğiz? Ha, sağdan gideceğiz. Konum bu tarafa gösteriyor, evet. Evet arkadaşlar. Aman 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 aman, yavaş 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 yavaş. Buradan sağa sapalım. Ufak bir kazamız oldu, olsun. Şu motorumu alayım lan. Ya da boş ver motoru. Şuradan yukarı çıkarım. Heh. Bu yoldan çıkacağım. Yavaş lan. Evet, şu an yolu bulduk. Kaza yapmadan çıkmamız lazım arkadaşlar.
Aman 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 aman. Evet. Son gazla devam ediyoruz. Bak hoplayacağım ha. Bakalım. Zıplayacağım ama bu defa da kaza yaparım. Kestirmeden gideceğim. Neresi? Kestirmede buradan kaza yapabiliriz. Bak kaza yaptık işte. Motora benzemiyor bu.
This don't make no fucking sense.
Arkadaşlar kaza yaptık. Hadi dön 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 dön. Evet şu an istikamete doğru gidiyoruz ama aracı kırdık. Bakayım aracın ne yaptık lan. Ön cam gitti. Yan cam gitti. Bu cam sağlam. Bak. Oh. Bayağı bir havalandık. Buradan yavaş yine. Tamam. Sonunda kaza yapmadan çıktık. Bu toprak yoldan aşağı doğru. Aşağı doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki kaza yapmadan. Nereden sapacağız? Evet, doğru gidelim. Yok. Yanlış yöne gidiyoruz. Evet. Şuradan sapacağız bak. Harita bizi bu tarafa gösteriyor. Ne diyor? Karşı yolu gösteriyor, evet. Bu tarafa gidiyoruz. Şu bayanları alalım be. Gelin arabaya gelin lan. Hadi bir kaçmayın, kaçmayın. Bin lan arabaya. Bin. Sana bin dedim arabaya bak. Bak binmezsen çiğnerim. Binmezsen çiğnerim bak. Bin. Sen biliyorsun. Sana bin dedim mi dedim. Gitmeyle benden kaçamazsın ha. Ah. Öldün sonunda. Sana arabaya bin demiştim ben.
Bir tane şu tavşanı gördüm ben. Tavşanı. Tavşanı yakalayamadım. Ne yapıyoruz? Buradan sapıyoruz. Evet. Arkadaşlar gideceğimiz güzergah bu tarafta. Bu yol nereye gidiyor? Buradan yolcu gitmiyor. Evet. Şey gidiyor. Belirlediğimiz konum bu tarafta. Evet. Buradan yukarı sapacağız. Ha, saptık. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Nereden gidelim? Buradan dönelim. Evet. Buradan yukarı. Kaza yapmadan çıkmak lazım burayı. Daha önce çıkmıştım ama buradan ne yöne gideceğiz? Bu taraf mı, bu taraf mı? Bu taraf olabilir. Daha önce bu yoldan gittiysem hatırlamıyorum. Şuradan yukarı gideyim ama burası yol değil. Bakayım, yok. Orası yol değil.